Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben kakaolu puding yapacağım. 3 tane pudingi arkadaşlar 2 kilo 2 litre süde. Sütü tencereye aldım 2 litre. 3 tane de çikolatalı pudingi içerisine alıyorum. Altını yaktım. Şimdi bunu pişene kadar böyle karıştıracağım. Benim burası iş yeri olduğu için arkadaşlar 2 litre sütten yapıyorum. Sizler evinizde tek litreyle yaparsanız arkadaşlar yanına 2 su bardağı ekleyeceksiniz. 7 su bardağına 2 puding ekleyeceksiniz. Hemen hemen kaynara çıkıyor arkadaşlar. Kalınlaştı. Bunun içine bazı malzemeler de girecek arkadaşlar. Sonuna kadar takip ederseniz görürsünüz. Önce pudingi pişirelim. Sonra sırasıyla malzemelerini ilave yapacağım. Bazı kasenin altına, bazı malzeme üzerine. Baya kalınlaştı. Kaynara çıktı. 5 dakika kaynatacağım. Pudingi normalde 5 dakika pişirmemiz lazım. Hemen hemen oldu arkadaşlar. Şimdi Hindistan cevizini içerisine aldım. Bir çay bardağı. 5 malzemeden olan puding tatlısı. Puding tamam arkadaşlar, pişti. Altını kapattım. Bakın burada çekilmiş bisküvi var. Burada da çekilmiş ceviz var, birer kase. Bir kepçe koyduktan sonra bir kaşık bisküvi şöyle üzerine yine pudingi ilave yaparak Bir kaşık ceviz. Her tarafını eşit şekilde. Bakın arkadaşlar, hepsini aynı şekilde yapacağım. 5 parçadan olan bir puding tatlısı.
Çekimde misin?
Tatlılarım tamam arkadaşlar. Hepsini yaptım. 10 kase çıktı. Benim kaseler biraz büyük olduğu için 10 tane çıktı. Küçük olursa 12 kase çıkabilir arkadaşlar. Bakın. Bisküviti görüküyor. 5 malzemeden olan puding tatlısı. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Destek verin. Abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.